Günaydın T R T Haber'den ve T R T Radyo Haber'den mutlu sabahlar. on dokuz Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba bugün. Saatler yediyi gösteriyor ve yine her zaman olduğu gibi dün bugün de yaklaşık iki buçuk saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız. Dünyadaki gelişmeleri aktaracağız. Tabii koronavirüs başlığını ayrıca ele alacağız. Siyaset, ekonomi, kültür, sanat, spor haberlerimiz olacak ve tabii bir dünya medya köşesinde gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere birlikte göz atacağız. Dop dolu bir program yine sizi bekliyor. Hoş geldiniz dün bugüne. Evet, bir dünya medya köşesiyle başlıyoruz ve gazetelere bakacağız. İlk sayfalara göz atacağız. Akşam ilk gazetemiz Avrupa'ya gaz bizden gider manşetteki haber. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde Ukrayna'daki son durum vardı sayın seyirciler. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini gerçekçi bir yaklaşım olarak görmüyorum dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin'le bu konuda bir görüşme gerçekleştirebileceğini söyledi. Erdoğan'ın gündeminde Doğu Akdeniz'deki gelişmeler de vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin EastMed projesinden çekilme kararını Yunan Başbakanı Mitsotakis bu önemli değil diye değerlendirmişti. Ancak Yunan basını aynı fikirde değil. Greek City Times gazetesi Washington'ın Yunanistan'ı Doğu Akdeniz'de yüzüstü bıraktığını yazdı. Bir başka Yunan haber sitesi ise Biden'ın EastMed'i terk etmesi Doğu Akdeniz'deki yeni Türk zaferidir başlığını kullandı. Evet, yine gazetenin ilk sayfasına bir başka habere bakalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne iki yalaz habere. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sefaköy Beylikdüzü TÜYAP metrosu ile ilgili imzalar bekletiliyor yönündeki iddialara yanıt verdi. Belediyenin projede deprem etüdü gibi önemli belgeleri tamamlamadığı vurgulandı. Gazetesinin ilk sayfasına bakalım ve manşetle başlayalım. iki bin yirmi iki en parlak yılımız olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan kurda, faizle kademeli olarak Başkanı Erdoğan. Evet, Cumhurbaşkanı aynı zamanda H D P'li vekil Semra Güzel'in dokunulmazlığının kaldırılması sürecinin takipçisi olacaklarını söyledi. Sözde vekilin mecliste olması kara bir lekedir dedi. Arnavutluk'ta gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, ekonomi ve seçim barajı çalışmasına ilişkin de önemli mesajlar verdi. Kaan Yalçın yardım çağrısı üzerine bir apartmanda alevlerin yükseldiği kata koştu. Yoğun dumandan kurtulmak için sığındığı asansörde mahsur kalınca hayatını kaybetti. Bu acı olay yangın sırasında nasıl hareket edilmesi gerektiğini bir kez daha gündeme getirdi. Asansör kullanılmalı mı? Binalarda ne gibi yangın hazırlıkları yapılmalı? Haberimizde izleyelim.
Devam edelim. Yeni Birlik gazetesindeyiz. İlk sayfada manşette İsrail'e yeşil ışık. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu özgürlükleri kısıtlamayan bir güvenlik anlayışına sahip olduklarını söyledi. Hiçbir istismar ve zafiyete müsaade etmedik dedi. Bakan Soylu, kolluk kuvvetlerinin bazı çevrelerce yıpratılmaya çalışıldığını belirtti. Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev günler süren olayların ardından kameraların karşısına geçti. Ülkenin zirvesinde iktidar mücadelesi olduğu iddialarını yalanladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'e destek verdi. Ülkede beş Ocak'tan bu yana devam eden olağanüstü hal uygulamaları ise sona erdi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Irak'ta kurulacak yeni hükümette Türkmenlere de yer verilmesi çağrısı yaptı. Türkmenlere yönelik saldırıların karşısına Türklüğün çelikten iradesi çıkacaktır dedi. Grup toplantısında konuşan Bahçeli, C H P ve Sezen Aksu'ya da tepki gösterdi. Devam edelim. Bir başka başlık yine iç siyasetten, en yakın bankaya gitsinler. AK Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Bir kez daha helalleşme mesajı verdi. Helalleşme yolculuğuna başladım ve sürdürüyorum dedi. Evet, şimdi İstanbul'dan hava ve yol durumuna ilişkin son bilgileri alacağız. Abdülvahap Kartal bizi bekliyor. İstanbul'da son bilgileri aktaracak. Günaydın Abdülvahap. Sözü hemen sana verelim.
Günaydın Oya Eren. İstanbul'un hava ve yol
Kar birçok kentte etkisini artırdı. Gaziantep, Bolu, Sivas ve Tokat'ta kar ve tipi ulaşımda aksamalara yol açtı. Ekipler kapanan yolları açmak için seferber oldu. Yurt genelinde kar yağışı ve şiddetli kış koşulları sebebiyle bazı il ve ilçelerde eğitime bir gün ara verildi. Ve spor diyelim, Spor Toto Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Beşiktaş VavaCars Fatih Karagümrük'e konuk oldu. Siyah beyazlar ilk yarıda Batshuayi'nin penaltıdan attığı golle maçı bir sıfır kazandı. İttifak Holding Konyaspor sahasında Adana Demirspor'u ağırladı. doksan dakika ev sahibi ekibin bir sıfırlık üstünlüğüyle tamamlandı. Bu iki maçın özeti gelecek şimdi ekrana. Saat başında yeniden birlikteyiz. Yeniden merhaba, T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den mutlu sabahlar. Dün bugünün ikinci bölümüyle karşınızdayız. on dokuz Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba bugün ve saatler sekiz oldu. Yine gündem yoğun, dop dolu bir program var. Hoş geldiniz dün bugüne. Ve bir Dünya Medya Köşesi'nin de ikinci kısmına başlayacağız. Şimdi gazetelere, ilk sayfalara bakacağız. Bu kısımdaki ilk gazetemiz Milliyet. Milliyet'in ilk sayfasında manşette, barajda Evet, Rusya-Ukrayna sınırında tansiyon yüksek söylediğimiz gibi. Beyaz Saray, Rusya'nın her an Ukrayna'ya saldırabileceği bir aşamadayız açıklaması yaptı. Washington'ın Rusya temasları da yoğunlaştı. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken, Rus mevkidaşı Lavrov'la telefonda görüştü. Washington'dan bir yetkili ise ikilinin Cuma günü de Cenevre'de yüz yüze görüşeceğini belirtti. Evet, devam ediyoruz. İlk sayfada yine önemli bir başlık. Bosna Hersek için üçlü buluşma. Evet, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Doğu Akdeniz'de İsrail'le işbirliği ihtimalini de değerlendirdi. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Türkiye'ye ziyareti olabileceğini söyledi. Biz siyasetçiler barış için varız dedi. Sırbistan Cumhurbaşkanı ile düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Erdoğan'ın gündeminde Bosna Hersek'teki gelişmeler de vardı. Sayın seyirciler, sıcak bir gelişmeyle şimdi devam ediyoruz. Dün bugüne. Evet, bu sıcak gelişmeyi aktardık. Devam edelim yine gazetelere bakmaya. Milliyet gazetesindeydik. İlk sayfadaki başlıklardan biri Gaziler kol nakli için. Aydın'da iki bin sekiz yılında iş kazasında kollarını kaybeden çiftçi Cihan Topal, on iki yıl önce yapılan çift kol nakli sayesinde her işini kendisi yapabiliyor. Organ nakliyle hayatı değişen çiftçi herkesten bağışçı olmasını istiyor. Devam edelim. Evet, organ bağışının önemini bir kez daha vurgulamış olalım bu haber vesilesiyle. Altında üçüncü dozu Omikron varyantı ile birlikte vaka sayıları arttı. Tabii bildiğiniz gibi bulaş riskinin en fazla olduğu noktalardan pazar yerlerinde de denetimler sıklaştırıldı. Ancak tüm uyarılara rağmen hala kurallara uymayanlar var. Değerli izleyenler, sadece Türkiye değil Almanya'da da vaka sayısı her geçen gün artıyor. İlk vakanın tespit edildiği yirmi yedi Ocak iki bin yirmi tarihinden bu yana günlük vaka sayısı yüz binin üzerinde, yüz bin barajını ilk kez aştı. Detaylar içinde şimdi tecrübeli muhabirimiz İlhan Atasoy karşımızda Almanya'da. Evet İlhan, günaydın. Bu konuyla ilgili senin yorumlarını ve gözlemlerini dinlemek istiyoruz.
Eh, günaydın Oya Eren.
Evet, İlhan'a teşekkür ediyoruz. Almanya'dan koronavirüsle ilgili olarak son durumu anlattı. Onun da söylediği gibi Almanya virüsün pençesinde yüz bin barajını aşmış durumda sayın seyirciler. Evet, devam edelim. Yine gazetelerin ilk sayfalarındayız ve e, yine evet, teknoloji tabanlı girişimler yatırım çekmeye devam ediyor. Türkiye'nin üçüncü milyar dolarlık girişimi üçüncü milyar dolarlık girişimi Dream Games isimli oyun firması iki yüz elli beş milyon dolarlık yeni yatırım alarak değerini iki milyar yedi yüz elli milyon dolara taşıdı. Yine Türkiye Gazetesi'nde ilk sayfada hangi başlıklar var? Manşetle başlayalım. Uzmanlar uyardı.
Virüs Anadolu'ya taşınacak. Ara tatil alarmı. Covid on dokuz dünyanın en iyi çorbaları listesine yayla çorbası da girdi. Evet, Türk mutfağının en sevilen çorbalarından biri olan yayla çorbasının ünü sınırları aştı. Amerikan C N N televizyonunun en sağlıklı çorbalar listesinde ilk yirmide yer aldı çorbamız. Televizyonun seyahat sayfasında yayla çorbasının tarifi verildi ve sağlığa bir haber var. O da yine bizim mutfağımızla ilgili, Türk mutfağıyla ilgili. Yayla çorbası sayın seyirciler en iyiler içinde. Mutfağının en sevilen çorbalarından biri olan yayla çorbasının ünü sınırları aştı. Amerikan C N N televizyonunun en sağlıklı çorbalar listesinde ilk yirmide yer aldı çorbamız. Televizyonun seyahat sayfasında yayla çorbasının tarifi verildi ve sağlığa yararları anlatıldı. Devam ediyoruz. Dün bugüne sıcak bir haberi, sıcak bir bilgiyi paylaşalım. Gaziantep'teki olumsuz. Devam edelim. Son gazetemiz Yeni Akit. Yeni Akit'in ilk sayfasında da kar yağışı bütün yurtta etkili oluyor haberi. İlk sayfada ona bak haberde. Evet, kar ve soğuk hava tüm yurtta etkisini artırdı. Ankara İstanbul arasında en yoğun kar yağışı alan, kar yağışı alan bölge yine Bolu Dağı kesimiydi. Tipinin bir anda bastırmasıyla yollar buz pistine döndü. O yolda canlı yayına bağlanan T R T Haber ekibinden Emre Yüncü ile Aykut Olgun bir tırın kaymasına şahitlik etti. İşte o anlar geliyor ekrana. Ve bir dünya medya köşesini noktaladık. Dün bugün tüm hızıyla sürüyor. Sayın seyirciler, İstanbul'da hırsızlar sahiplerinin evde olduğunu bile bile içeri girdi. Yakalanınca da silahlar patladı. Kimsenin yaralanmadığı çatışmada hırsızlar kaçarak izlerini kaybettirdi. Evet, devam edelim. Bir kaza haberi var. Ne yazık ki son dakika sayın seyirciler. Şanlıurfa'da hasta yakınları sağlık çalışanı Mustafa Aslan'a saldırdı. Şikayet için karakola giden Aslan hastaneye dönerken bir kez daha saldırının hedefi oldu. Hasta yakınları Mustafa Aslan'ı darp etti. Bulunduğu araca zarar verdi. İzmir'de küçük öğrenciler yetenekleriyle kuşları yuvaya kavuşturdu. Fatih Sultan Mehmet İlkokulu öğrencileri derste öğrendikleri bilgilerle kuş evleri yaptı. Çocuklar kuş evlerini süsleyerek parktaki ağaçlara özenle kurdu. Kırmızı Periler Diyarı kışın farklı bir güzelliğe bürünüyor sayın seyirciler. Erzurum'un Narman ilçesinde bulunan peri bacaları kızıla çalan rengiyle ziyaretçileri büyülüyor. T R T ortak yapımı Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi iki bin yirmi ikinin en iyi giriş yapan Türk filmi oldu. bir Ocak'ta vizyona giren film on sekiz günde bir milyonu aşkın seyirciye ulaştı. Duygu yüklü yapım Türk filmleri arasında rekor kıran projeler arasına adını yazdırdı.
İslam karşıtlığı ve ırkçılık Avrupa kıtasının kanayan yarası olmaya devam ediyor. İslam karşıtı saldırılarda Almanya, Fransa ve Avusturya başı çekiyor. Şüphelilerin yakalanamaması veya zanlıların hafif cezalarla kurtulması sorunun çözümüne katkı sunmuyor. Bazı politikacıların İslam karşıtı saldırılara zemin hazırlayan tutumu ve açıklamaları ise sorunu körüklüyor. Bu önemli haberi izleyeceğiz. Sonra kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Günaydın tekrar T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den mutlu sabahlar. on dokuz Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba bugün saatler dokuz oldu ve dün bugünün üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Gündem yoğun ve yine dop dolu bir program var. Hoş geldiniz tekrar efendim. Gaziantep'te etkili olan kar yağışı nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşanıyor sayın seyirciler. Ulaşıma kapanan Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunda mahsur kalan iki bin kişi kurtarıldı. Gaziantep'e gideceğiz. Muhabir arkadaşımız Levent Nacar'dan son durumu alacağız. Kolaylıklar Levent, günaydın. Neler aktaracaksın bize?
Evet, Türkiye'nin
Evet, Levent Nacar olay yerindeydi, aktardı. Gaziantep'te etkili olan kar yağışı nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşanıyor sayın seyirciler. Son dakika olarak da ekrana getirdik. Muhabir arkadaşımız da o noktadan bize son bilgileri verdi. Vali Gül'ün de açıklamaları vardı ve kazaya karışan tırların olay yerinden kaldırıldığını söyledi vali. Ulaşıma kapanan Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunda mahsur kalan iki bin kişi de kurtarıldı bu arada ve Gaziantep'teki son bilgileri muhabir arkadaşımız Levent Nacar'dan aldık. Diyarbakır'da da kar yağışı etkili oluyor sayın seyirciler. Şimdi kameralarımızı Diyarbakır'a çevireceğiz. T R T Haber muhabiri Hamdullah Avcı Diyarbakır'da bizi bekliyor. Hemen Diyarbakır surlarının önünde. Evet, söz sende Hamdullah, kolaylıklar.
Teşekkürler Oya Eren.